Evet, iyi günler arkadaşlar. Kanalımıza abone oluyoruz ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar, i kare eşittir eksi 1 demiştik. Ana ifademiz bu. Bugün ders saatimizde karmaşık sayının eşdeğinden bahsedeceğiz. Z karmaşık sayının eşdeğini z üzeri üzerinde şu şekilde gösterdiğim zaman z üzeri çizgiyle gösteriyoruz. Buna eşlenen diyoruz. Yani z'nin eşleneği bakın artıysa eksilisi. Esas da biz bunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Köklü ifadelerde mesela diyelim ki kök 3 eksi 2'nin eşleneği dediği zaman kök 3 artı 2 olarak izah ediyorduk. Veya diyelim ki kök 2 artı 1 dediği zaman kök 2 eksi 1 diye izah ediyorduk eşleneklerine. Burada da aynı şekilde izah ediyoruz. Yalnız arada bir fark var. Bu ifadeyi kaçırmamamız gerekiyor. Şimdi mesela z eşittir 4 artı 5i dediğimiz zaman bakın ise z'nin eşleneği 4 eksi 5i diye yazılır. Z eşittir 5i artı 4 dediği zaman bu ifadenin eşleneğini, bakın eşleneğini 5i eksi 4 diye yazamayız arkadaşlar. Çünkü buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın reel kısım en başta, daha sonra imajiner kısmı gelmesi lazım. Dolayısıyla ben burada bakın buradaki ifadeyi z'yi 4 artı 5i diye düzenleyip daha sonra ifademizi yazmamız lazım ki bu ifadeyi elde edelim. Aksi takdirde burası 5i eksi 4 diye yazacaktık ki bu da yanlış bir ifade elde etmiş oluruz. Mesela diyelim ki 7i, bakın bunun eşdeğinden bahsediyoruz. Bu ifadede z eşittir. Bakın burada 0 artı 7i gibi düşünelim arkadaşlar. Yani reel kısmı yok gibi düşüneceğiz. Dolayısıyla bu ifadenin reel kısmı yoksa z'nin eşleneği sadece eksi 7i olarak elde etmiş oluyoruz. Aynı şekilde bir başka ifadeden daha bahsedelim arkadaşlar. Bakın z karmaşık sayısı 5 olsun. Şimdi burada da sadece 5 vermiş. Yani imajiner kısmı yok. O zaman bunun z'nin imajiner kısmı kendisine eşittir. Çünkü bunu şöyle düşünebilirsiniz. 5 artı 0i. Burada eksi gelmesinin veya artı gelmesinin bir anlamı yok. Çünkü burası 0 olduğu için eşleneği kendisi olarak izah etmiş oluyoruz buradaki ifadeyi. Bu şekilde izah ettikten sonra başka bir örnek tarzımıza geçmek istiyorum arkadaşlar. Bakın X kare eksi 4x artı 13 eşittir 0 dedik. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi burada tabii ki çözüm kümesi bulunuz dediği zaman, bakın bulunuz dedik. Ne yapmamız lazım? Çarpanı ayırmamız lazım. Fakat bakıyorum ifadeye çarpanı ayrılmıyor. Çarpanı ayrılmadığı zaman diskriminant değerlerimizi incelememiz gerekiyordu. Bakın A dediğim ifade 1, B dediğim ifade eksi 4, C dediğim ifade kaçtı? 13'tü. Hemen diskriminantımıza bakalım. Bakın diskriminant B kare eksi 4 AC. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın <clears throat> eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 13. 16 eksi 4 çarpı 13 52. Burada ne yaptık arkadaşlar? İfademizi eksi 36 gibi bir değer bulduk. Eğer ifademiz reel sayılar olmuş olsaydı bu ifadenin çözüm kümesi kesinlikle boş küme olacaktı. O zaman şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Bu ifadenin çözümünü bulmak için bana burada i kare eksi 1 diye belirtmesi lazım veya i eşittir kök eksi 1 diye bir bilgini vermesi lazım. Aksi takdirde bunun çözüm kümesi boş küme deyip ifadeyi kapatıyoruz. Fakat bu şekil verdiği zaman demek ki bunun devamını getirmemiz gerekiyor. Neye? Karmaşık sayılar konusunda olduğu için. Şimdi kökleri bulacağız. Eksi b artı diskriminant bölü kaçtı? 2a'ydı. Bakın. Eksi eksi 4 artı kök içerisinde eksi 36 bölü 2 çarpı 1 diye yazdık. Burası artı 4 etti. Artı şimdi kök eksi 36. Normalde ifademiz çıkmıyor dışarı eksi 36. Fakat bunu biz 36 i kare yazarsak, çünkü ilk eksi 1 yerine i kare yazdığımız zaman ifademiz 6i diye çıkar dışarıya. Bölü kaç yazdık? 2 yazdık. Bütün ifadeyi 2 paydaya bölerseniz 2 artı kaç elde ettik? 3i diye elde etmiş oluruz. X2 köküne bakıyoruz. Şimdi esasında burada dedik ki köklerinden biri artıysa diğer kökte bunun ne olması lazım? Eksi 3i olması lazım. Sonuç. Yani bir daha bu işlemi baştan yapmamıza gerek yok aslında. Bir artılısını bir de neyini eksisini almamız gerekiyordu. Buradan hemen bulabiliriz. Fakat biz bir daha işlemi tekrar yazalım. Eksi b eksi diskriminant bölü 2a bakın. Eksi eksi 4 eksi kök 36 eksi 36 bölü 2 çarpı 1.
4 eksi 6i bölü 2. Bu da bir önceki sonucu elde etmiş olabiliriz. Demek ki çözüm kümemiz 2 eksi 3i, 2 artı 3i diye bir çözümden bahsedebiliyoruz buradaki ifade arkadaşlar. Bir örnek daha bununla alakalı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakın. X kare, bakın x kare artı 8x artı 17 eşittir 0 denkleminin köklerini bulunuz diyor. Köklerini bulunuz. Burada yine kök eksi 1 i diye bir ifade vermiş bize. Demek ki karmaşık sayıları kullanmamız gerekiyor buradaki ifadeyi çözerken. Bakın dedik ki A dediğimiz ifade kaç? 1. Buradan B dediğimiz ifade kaç? 8. C dediğimiz ifade kaç? 17. Hemen diskriminantımıza bakıyoruz. B kare eksi 4AC. Diskriminant eşittir 8'in karesi 4 çarpı 1 çarpı kaç? 17. 64 eksi 4 çarpı 17 kaç eder? 68. O da kaç etti? Eksi 4. Eğer reel bir sayı olmuş olsaydı bu zaten çözüm kümemiz boş küme olacaktı. Fakat bunu vermesi demek devam edeceğiz anlamında. Yani karmaşık sayılarda x1 ve 2 köklerini bakın artık böyle yapıyorum. Eksi b artı eksi kök diskriminant bölü 2a kuralına yazalım. B kaçtı arkadaşlar? 8'di. Eksi 8 artı eksi kök içerisinde eksi 4 bölü 2 yazdık. Devam edelim arkadaşlar. Eksi 8 artı eksi. Bakın bu eksi 4 dediğim ifade kök içerisinde eksi 4 4i kare, o da dışarıya 2i diye çıkar. Buraya 2i yazdık bölü 2. Bütün değerleri bölerseniz 2'ye eksi 4 artı eksi i diye bulmuş olursunuz. Yani köklerden biri çözüm kümemizde eksi 4 artı i, diğeri de eksi 4 eksi i diye elde etmiş oluyoruz arkadaşlar.